Gittim gittim geldim. Çorbayı getir yavruş. Bir sirkeli tavuk çorba yapalım da kendimize gelelim.
Ay paça gibi.
Sirkeli tavuk çorba. Çok pratik. Birkaç malzemeyle. Bol proteinli. Çocuklar okuldan geldi malum. Okullar başladı, böyle vitaminli şeyler yapmak gerekiyor.
Çok severim ben şey biliyor musun? Böyle paça çorba gibi.
Buranın da ortamına alıştık artık yani. Eskiden sıcak geliyordu ya, artık gelmiyor.
Hı?
Yani geliyor da gelmiyor eskisi kadar.
Tabii canım.
Alışıyor insanoğlu her şeye işte.
Hayat. Hı?
Bir izleyicim sizi yorgun ve böyle bitkin görüyoruz Nermin Hanım. Valla bazen yorgun, bazen bitkin.
Her insan gibi.
Ama bugün çok mutlu. Çünkü hafta sonuna giriyoruz.
<laughs> Herkes gibi.
Herkes gibi.
Tavuğu açınca böyle bir şey oldu. Tavuk kokar ya.
Kapatmışız ya.
Evet, ama ne yapayım? Kurur öyle de ne yapayım?
Annemin kuru fasulyesi gibi koktu. Kapağı açınca böyle <laughs> düdüklü tencereden eve bir koku yayılıyordu. Anam diyordum, yine kuru fasulye yapmış.
Ya da şey karnabaharla da olur ya. Ama olsun ben çok severim.
Sirkeli tavuk çorbası. Tavuk suyu. Bir kase haşlanmış tavuk göğsünü kullanacağız. Bir su bardağı yoğurt, bir 3 yemek kaşığı un, tuz ve su. Sosu için ise efendim 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı sirke, pul biber, toz biber ve naneden oluşan bir malzememiz var. Yoğurt ve unu ayrı bir kasede çırpacağız. Şimdi ben diyeceksiniz ki ne yapıyor bu kadın? Şimdi tamamen yapacağım işlemler. Sıcak suyumu da alayım Serpil'im.
Bizim de öbür tencerelerimizi habire soruyorlar şey diye.
Şimdi bunu koyduk. Üzerine de suyu koyalım Serpil Hanım. Koyalım. Hah, yeterli.
Ne yapıyoruz Nermin biz şimdi?
Böyle çorba yapacağız. Böyle bu kaynayacak.
Ya sorun yanisini.
Bu böyle kaynayacak Serpil.
Karışma böyle yapacağım diyorsun.
Karışma, bu benim tarifim.
Karışır mıyım? <laughs> Benim sunucum böyle dedi.
Karışmazsın. Emin ol sonucu güzel olacak.
Tamam bıraktım.
Şimdi izleyicilerim de şaşırdı diyor.
Ama ben severim bu çorbayı ha.
Ana! Nermin ne yapıyor şimdi? Çok pratik bir tarif. Aa, şey var mı?
Ne canım?
Tel şehriye. Azıcık da tel şehriye atıveririz.
Bak buyur işte bak doğaçlama başladı benim. Benimkisinde.
İçimden geldi.
<laughs>
Çırpıcı lazım. Bunu da yaparım gerçi. Şimdi
Şey mi istiyorsun yani benden şimdi? Tel şehriye.
bir çay bardağı olursa, yarım çay bardağı da çok koyu olmasın. Şimdi bunu burada bu güzelce kaynayacak. Bakın hiçbir şey yok. Su ve tavuk suyu var tenceremde. Altını açtık. Bu da kaynarken ben meyanesini bu tarafta yapacağım. Tencerenin içerisine vermeden. Teşekkür ederim aşkım. Ben buradan alırım, hiç kirletme tabak. Burada yoğurdu koydum. Bakın efendim. Üzerine unu ekledim. Şöyle bir çırpıyorum.
Birazcık soğuk su isteyeceğim Serpil'den, çok azıcık.
Hemen veririm tatlım.
Böyle bardağın dibinde. Çorbamın içerisine tuzunu atıyorum. Burada tuzla birlikte kapatayım, daha hızlı kaynasın. Pratik bir sirkeli vitamin deposu yapıyoruz. Vitamin hakikaten.
Sarımsak da var.
Sarımsak da var.
Vallahi.
Sirkemizi de böyle yoğurt ve un karışımının içerisine koyuyorum. Çok azıcık Serpil'im. Yeterli. Al bakalım. Şöyle bu şimdi tavuğumuzun meyanesi olacak. Şöyle güzelce yumurta çırpar gibi açıyorum. Sirke, yoğurt, un ve çok hafif suyla kıvamı buldurdum. Küçük bir sos tavası istiyorum Serpil'im senden.
Hı hı, geldim. Dur canım içi. Sana çarpmayayım.
Bir yandan da sarımsaklı sosunu yapacağım çünkü şöyle.
Hı.
Açtım. Buraya yağını koyuyoruz. Sarımsaklarımı rendeleyebileceğim mi aşkım?
Hemen geldim.
3 diş sarımsağı rendeliyoruz. Şöyle.
Bol sarımsaklı sirkeli.
Bunun altını kısalım, yanmasın. Bakın ne kadar güzel bir sos oldu. Şimdi Serpil'den kepçe isteyeceğim.
Oraya mı rendeleyeyim?
Bence bunun içine rendele.
Tamam.
Birazcık kavuracağım. Şimdi burada su ve tavuk suyu, biraz da tuz atmıştım. İçerisine tavuk göğsünü haşladım. Onu koyuyorum şöyle.
Hı hı.
Burada bunlar güzelce kaynasın. Fokur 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 kaynayacak. Evet, 3 diş sarımsak da böyle birazcık şey, bu paça çorbası falan oluyor ya. Kendine gelmek için içersin böyle.
Hasta olursun falan.
İşte kelle paça of falan, hiç içmem. Hayatımda ağzıma sürmemişimdir ama böyle ballandırarak anlatırım.
Ah, ne kaybettiğini bilmiyorsun.
Kelle paça çorbası. Göz çıktı Serpil. Göz çıktı, sarımsaklar pıtlıyor. Heh. Oo, nasıl koktu. Aman aman. Mis şu an.
Bir şey söyleyeyim bak.
Bunu içen kimsenin yanına yaklaşmasın.
Şunu içeceksin. Ya bunun için vallahi 50 kilometre yol giderim.
Herkesten uzak duracaksın.
Bomba be.
Öyle bir tarif geliyor ki aman da aman.
Şifa deposu. Deposu.
Sarımsaklar bol yağda kızarmış. Serpil bu niye kaynamıyor aşko?
Ya işte biraz nazlanıyor annesi o da. Olsun.
Vallahi zaten düşük tansiyonumuz var, Yüksel. Direkt yere. Hiç elimi... Ama bunun özelliği bu, biliyor musun Serpil? Bol sarımsaklı olması.
Paça gibi. Paça gibi olacak mis.
Yani evet, birazcık paça kıvamında yapıyoruz. Evet, fokurdamaya başladı sosum. Şimdi meyaneyi buluşturma kısmına geleceğiz. Bakın hocam kaynıyor şimdi. Buradan bir kesilmemesi için buluşma yapıyoruz sirkeli sosumuzla. Gel bakalım tatlım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada güzelce bir bak.
Kapatayım mı bunu, ne dersin?
Onun üstüne en son böyle şeyini koyacağım aşkım. Koy baharatlarını da kapat. Evet. Şöyle güzelce koydum.
Allah'ım.
Şuradan birazcık alayım da şu kasemin içindeki boşa gitmesin. İşte bunlar hep anam babam usulü öğrendiğimiz, gördüğümüz şeyler Serpil. Bunlar çok önemli şeyler. Bak anneden gördüğünü çocuk yapar.
Yapar tabii. Sen de fena gözlemciymişsin ha.
Yani o yüzden biz, tabii ben çok gözlemlerdim.
Aa vallahi.
Derdim ki acaba derdim o tereyağının kasesine neden atıyor? Çok enteresan gelirdi.
<laughs>
Yani bunu buradan oraya koymasının şey, bak renge bak Serpil, hani soruyordun ya ne yapıyorsun diye, bak. Ne yaptım aşkım? Bak kıvama bak.
Duble bir kase içeceğim.
Bence içmelisin.
Ha Ayhan da çok sevinecek.
Şifa deposu bizim ellerimiz. Şifa deposu.
Vallahi. Ben severim.
Bir gün babamlara gittim. Annem benim sarımsak yer kahvaltıda falan ama sarımsak yemeye başladığından beri kadıncağız baya böyle iyi sağlık açısından, hani bünye falan daha böyle kuvvetli. Babam böyle yapıyor. Bu Handan gece gündüz sarımsak yiyor. Oy dedim, kurban olayım sana babacığım dedim. Kabardı mı? Kurban olayım ya, babam anamdan şikayet etti yani sarımsak yiyor.
Azıcık su.
Annem de diyor ki o da yiyordu da midesi ağrıyor diye yiyemiyordu, şimdi beni kıskanıyor diyor.
Ya bak. Ya.
<laughs> Ya babam da yani. Ama var ya çok ağır kokuyor, Allah günah yazmasın.
Nermin ama seviyoruz.
Hele küçükken teraviye giderdik, tamam mı? Ramazan aylarında.
Ay o zaman çok kötü.
Şimdi oturuyoruz, yanında teyze okuyor. Falan yapıyor ama buradan bir geliyor.
Ay Nermin.
Ben böyle çocuk halimle ne yapacağımı şaşırıyordum. Arkaya geçsem olmaz, namazın ortasındasın. Ama teyze bir okuyor, bir okuyor.
Nefes alma Nermin.
Aman ya Rabbim ya. Vallahi teravihlerde falan da kurban olayım yapmayın.
Ay.
Bak, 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 bak nasıl kaynıyor. Şifa deposu. Şifa deposu. Vallahi bak.
Şehrisini koymayacağım annesi.
Diyorlar ya Serpil hep aynı tarifler. Bu çorbayı nerede görmüşler hadi?
Yapmadık ki biz.
Hey, nerede görmüştünüz bu çorbayı bak.
Ya işte bazı arkadaş.
İlk defa yapıyorum bu çorbayı bak, ışıl ışıl. Hem de ustasından aldım tarifi Serpil. Öyle her yerde bulunmaz bu tarifler.
Ben biliyorum da işte bazı arkadaşlarımız öyle klavye delikanlısı oluyor.
Araştırıyoruz bak. Ya bu tarifi nerede gördünüz hocam? Ya Serpil bile şaşırdı. Direkt ne yapıyorsun dedi.
Evet ben bekledim önce meyhanesini falan şey yapacaksın diye.
Evet, kavuracağız sandık ve geliyor. Hop.
Nermin onun dibinde kaldı.
Evet.
Sarımsaklar kaldı. Dur ben bunu alayım. Sen kepçenle koy.
Şöyle anam gibi. Hop. Serpil'cim. Yandım. Bak bak bak.
Oh, çok güzel oldu.
Mis. Şey,
Şimdi bunun bir tık böyle kıvamını böyle koyultmak isteriz ya.
hı.
Şehriyeli çorba yapardı tavuk suyunu anacığım. Anacığım çok güzel tavuk suyu çorbası yapar.
Kışın bir de. Ben de çok severim.
Anne vallahi ellerine sağlık. Herhalde el lezzetim senden geliyor vallahi aşkım. Annem çok lezzetli yapar her şeyi.
Becerikli kadın.
Çok becerikli. Dün bir dikte ediyor bana çıkmadan önce çamaşırları balkondan topla, yağmur yağınca ıslanıyor. Melike'ye bırakırsan unutur. Asaba aramış, almadınız mı o çamaşırları diye.
Hay Allah.
3 yemek kaşığı kadar şehriye ekliyorum. <laughs> Hayatta kalamaz Melike. Bir gün bile tahammül edemiyor evde bizde anneme. <laughs> Melike annemde kalamaz Yüksel. Bakar mısın? Bakar mısın? Allah seviyoruz bu işi biliyor musun Serpil? Seviyoruz aşkım.
Keyifle yapınca bu oluyor arkadaş.
Yani bak.
Ortaya çıkan belli.
Bak. Nerede bu çorba? Kim görmüş? İlk defa yaptık efendim Beyaz TV izleyicilerine özel. Beyaz TV ekranlarında kelle paçayı anımsatan sirkeli, aman aman muhteşem.
Aman aman.
Serpil'cim
Ha, kendi kendime konuşuyordum arkada.
ne getiriyorsun aşkım bana?
Sana bir çorba kabı getiriyorum.
Bu ne?
Bir salatamız.
Ne yapacak? Ne yapacaktık sonra?
<laughs> Salatamız var.
Şuradan ben bir maydanoz alıvereyim. Yüksel ekti ya.
Hı hı.
Şuradan bana alayım. Yüksel ekti ya buraya, hep söyledi böyle vaat etti falan. Şuradan bir koparıyorum ben. Müfide, Müfide gözün çıkmayasıcı kız.
Aa, Müfide.
Sen vaat etmişsin. Yüksel de gaza gelmiş bana vaat etmiş.
Bu arada
Böyle kulaktan duyma vaatlerle. Burada neyse ama ben böyle yapıyorum ya, aynı hissi hissediyorum. Serpil şu an bahçeye geldim. Burası sıcak değil.
Müfide pazartesi günü seni yemeğe davet ediyor uygunsa.
Nerede?
Bu arada.
Nerede?
Hemen buradaymış. Serpil'cim uygunsanız pazartesi günü
Gideriz.
ben de dedim Nermin'cimle konuşayım.
Gideriz. Kopardım Müfideciğim, ellerine sağlık. Bu şey bahçesi çok güzel olmuş.
<laughs>
Dereotumu <laughs> kopardım.
Ha.
Serpil yıkanmış bile bardakta.
İşte teknoloji Nermin. Teknoloji.
Doğru, burası güneş görmüyor. Evet. Evet.
Led ışıklarla yetişiyor.
Evet, güneş. Çorbamız da hazır.
Keke mi çıkmaz dedi.
Serpil çıkmazsa Yüksel para yatırmış. Kaç para Yüksel, ona göre çıkaracağım. Değer mi?
Hangi gün keki şey ettirememişiz bir sorsana.
Sirke de bir koktu, bir koktu Serpil.
Nasıl güzel ya. Nasıl güzel.
Sen çok seversin. Gel Serpil, tut kepçeyi.
Dur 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 dur.
Bak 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 bak. Aman da aman.
Şöyle yapayım sıçrayamasın. Ha. Gel gel gel.
Tavuklarımı çekiver yavaş yavaş.
Dur dur dur.
Yavaş yavaş çekiver Serpil. Hop.
Allah'ım.
Elimizde ayar mı hatun?
Terazi misin, ölçü müsün, nesin anlamadım ki.
Al bakalım. Vallahi elimizde ayar mı? Bu tencereyi tam ayar yapmayı nasıl başarıyorum bilmiyorum. Fazla su da koyabilirim. Eksik su da koyabilirim.
Şu temiz onunla kenarına.
Ama biz gördüğünüz üzere tam ayar yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç kesilme var mı? Yakın girebilirsin hocam. Hiç utanma, gir gir.
Bir gram yok.
Bizim gönlümüz açık bak.
Gel gel gel.
Eğer ki üstünde beyaz beyaz bir şeyler yüzüyorsa o zaman yoğurt kesilmiştir. Ama böyle akça pakça ışıl ışıl bir çorbaysa hakkımız bir alkıştır hocam.
Bazen şey var.
Bak.
Görüyorum yapıyorlar bir de ısrarla diyor kesilmedi.
Çok zarifsiniz, çok zarifsiniz.
Ay yok kesildi.
Teşekkür. Ha değil mi? Serpil üstünde beyazlar yüzüyor. Asla kesilmedi çorba.
Ya şimdi söyleyemiyorum da.
Çok güzel oldu.
Ha, diyor ki çok güzel. Ayol kesilmiş işte yani.
Kesilmiş, neyin kesilmemesi?
Bak
Daha olmuş olan.
bunu yapıyorsan çorbada kesilmeden buluşturabiliyorsan daha bir
Kız ne güzel bir sofra oldu gene. Ya hamdolsun <laughs> Rabbime, şükürler olsun. Mübarek cuma yüzü suyu hatırına bütün herkesin evinde. İnşallah bir tas çorbamız, yemeğimiz pişsin. Hiç kimse kimseye özenmesin. O kadar gerçekten o kadar önemli bir şey ki şu.
sağlıkla nasip etsin Allah.
Yani herkese Rabbim nasip etsin. Evinde yemeği pişen insan gerçekten çok şanslıdır. Çocuğunun önüne yemek koyan insan gerçekten çok şanslıdır.
Allah'a çok şükür.
Bak tüylerim böyle diken diken olur.
Çok şükür.
Annelerin en büyük korkusu çocuklarına gerçekten o sofrayı kuramamak yani.
Allah vermesin. Allah göster.
Evet efendim, üçüncü şifremize girelim. Neydi üçüncü şifremiz? Gelir. Üçüncü şifre gelir efendim. Son şifreyi de birazdan vereceğim. Hemen ben ayağa kalkıyorum izninizle. Yavaş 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 sizinle birlikte ayağa kalkıp sunuma geliyoruz. Bakalım ilk etapta kekimiz bizi... Yok bir şey söyleyeyim mi? Aslında tehlikelidir. Fırından çıkar çıkmaz kek kalıbından çıkarmak gerekir. Soğursa yapışır. Aslında tehlikeli bir şey yapıyorum yani. Sanki kenara yapışmış. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, alkış. Teşekkür ederim. Hiç gerek yok. Sizin bu zarif alkışlarınız beni çok mahcup ediyor efendim. Böyle bir sunum her şeydir muhabbetine giriyorum. Ve şu an şöyle bir pudra şekeriyle üzerine karlar yağdırıyoruz efendim. Limonlu, efsane, sodalı bir kek. Pazar günü herkes evde yapıyor. Aman geldim buna. Bismillahirrahmanirrahim. Sunum yapacağım diye Yüksel'in diline doladım kendimi. <clears throat> Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bana kenardan peçete getirin kızlar elime. Allah'ım inşallah çıkmaz ne ya. Beddua ediyor her seferinde bana. Bismillahirrahmanirrahim. <sighs> Yorgun ve... Kızım şu otların arasından gel. Şu otların arasından. Seni ya niye orada duruyorsun yavrucuğum? Al. Evet. Evet, alkış, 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 alkış. <laughs> <laughs> Sus gülme. <laughs> Sus gülme, yaptım ama. Yok yok, bozmadım. Sunum oldu mu oldu. Bir takdir et. Oo, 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 oo. Çok güzel. Herkesin bir çatlağı olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi buraya çağıracağım, kızlar görmeyecek ama Faysal Bey gördü sağ olsun. Evet efendim, şu an son bir dakikaya girdik. Neler yaptık hemen özetliyoruz. Kıymalı bir makarna hazırladık. Suyu, lezzeti hepsi bir şekilde pişti. Hemen yanda harika bir çorba tarifi verdik. Sirkeli ve her derde deva. Tavuk çorbası önünde 3-4 malzemeyle yaptığımız muhteşem bir lezzet. Mikrofonum düşmüş, hemen çeviriyorum ve burada patlıcan sarma yaptık. Efsane gözüküyor. Patates salatamız ve sodalı kekimizle günü taçlandırmış bulunmaktayız. <clears throat> Son şifremizde öncesinden efendim. Mikrofonu da ben böyle tutayım artık, yapacak bir şey yok. Evimizden, evet son şifre geldi öncesinden. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyorum. Efendim bugün mübarek cuma, dualarınızda mutlaka bizlere de yer verin. Sizleri güzel bir hafta sonu bekliyordur inşallah benimle birlikte. Pazartesi günü saatler 13.00 dediğinde biz Beyaz TV ekranlarında sizleri burada Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bekliyor olacağız.